Nasip olursa ararım ben. Olmaz ya. Ben de atarım sana mesaj attım, gördün mü?
Aha.
On ikiden sonra.
Berazi aşireti. Beyazlar. On ikilerden Seyitler. Bak Yeki, Savaş.
Parmaksız. O Üstad Şahin Parmaksız'ın mücadeleleri düzenlendi.
Efendim, ülkemize göz dikmeyin. Biz hür yaşamaya alışmışız. Biz özgür yaşamaya alışmışız. Biz kendi medeniyetimizi seviyoruz. Kendi yaşam tarzımızı seviyoruz. Dostlarımızı seviyoruz. Birlikte olmayı seviyoruz. Geleneğimizi, örfümüzü seviyoruz. Bunu değiştirmeye kimsenin gücü yetmez. Kimse kendi zevk anlayışıyla, kendi medeniyet anlayışıyla bizimkini değiştirmeye kalkmasın. Biz halimizden razıyız. O gün on ikiler olarak çıkmışlardı. Arkasında bütün Urfa halkını yüz yirmi bin olarak addeden on ikiler bugün kalkıp görseler bu topraklarda artık iki buçuk milyonlar yaşıyor. Bu iki buçuk milyon şimdi el ele aynı yüreği, aynı düşünceyi, aynı duyguyu paylaşıyor ve o gün on ikiler ne söylemişse bugün yüreklerinde de aynı duygu, aynı düşünce vardır.
Biz niye reklamını yapıyoruz? Diyor ki reklamını yapıyoruz. Ben sana mı öyle bir şey çekeyim? Görüntü niye kesin? Orada ne yazıyor?